Merhaba sevgili öğrencilerim. İlkokul ikinci sınıf Türkçe dersinden e, yeni bir video ile yeni bir metinle beraberiz. Artık e, yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son metinlerimiz sevgili öğrencilerim. İnşallah üçüncü sınıfta yine e, aynı met, e, üçüncü sınıf Türkçe metinleriyle beraber olacağız. Çalışmaları beraber yapacağız. Özgür olmak ya da olmamak metnini şimdi birlikte hemen başlayalım. Ben özgür biriyim. Okula istediğim saatte gelirim diyen bir arkadaşınız sizce doğru mu düşünüyor? Niçin? Evet, ben yazıyı yukarıya yazdım. Bunu düşünebilirsiniz. Hayır, e, doğru düşündüğünü düşünmüyorum. Çünkü her şeyin bir kuralı vardır. Bir e, arkadaşım kuralları bozarak, bu arkadaşım kuralları bozarak uyulması gereken kurallara uymamaktadır. Bundan dolayı fikrini değiştirmelidir diyebiliriz, değil mi? Metni siz sessizce okuyunuz. Önce sessizce okuyunuz. Sonra anlatım kopukluğu olmayacak şekilde arkadaşlarınızla paylaşarak sesli okuyunuz. Sesli okurken sesinizi sınıfta duyulabilecek şey biçimde ayarlayınız. Özgür olmak ya da olmamak. Özgürlük, canın istediğini yapabilmek midir? Niçin istediğimi yapamıyorum? Bir şeyi istemek kolay ama yapmak kolay değil. Her istediğimizi yapamıyoruz. Neden? Ödevimi yapabilirim ya da yapmayabilirim. Öğrendiğim, öğrenmediğim dersin sorularını yapamam. Ödevimini yapmamak ile yapmak arasında fark var. Birinde bilmediğim için yapma şansım yok, ötekinde var. İstersem yapabilirim ama yapmıyorum. Demek ki seçeneğim var. Öyleyse ödev yapıp yapmamakta özgür sayılırım. Ama seçimlerimin sonuçları da vardır. Evet, kızımız burada düşünüyor değil mi? Öğrencimiz, arkadaşımız. Devam ediyoruz. Siz anlattıklarımdan bir şey çıkarabildiniz mi? Benim kafam karıştı. Şimdi vardığım sonuçları gözden geçirme, geçirelim. Bazı şeyleri yapmak ya da yapmamak zorundayız. Bazılarını seçebiliyoruz ama sonunda istediğimiz bir durumla karşılaşabiliyoruz. Peki bir zarara uğramadan yapabileceklerimiz, yani özgür olduğumuz bir şeyler yok mu? Özgürlük her ne zaman, her zaman istediğini seçmek midir? Dişim ağrıyor. Dişçiye gitmek ya da ağrıdan ağlamak arasında bir seçim yapmam gerekiyor. Hangisi daha kötü?
Annem acı kahve içer. Çaya şe- tek şeker koyar. Babam kahvesini sütlü, çayını ise üç şekerli içer. Demek ki seçimlerini yapabiliyorlar. Yani özgürler. Babaannem şeker hastası. Şekerli şeyler yemesi yasak. O özgür değil demek ki. Çünkü reçele bayılır ama yiyemez. Sağlık kuralları özgürlüğünü sınırlandırıyor. Pasta seçerken özgür değil miyim? Pasta alacak param varsa ve dişimde de çürük yoksa evet. Annem bana bir şey alacağı zaman seçmeme izin verir. Ama her şeyi paramıza göre seçmemiz gerekir. O da kendine pahalı şeyleri almaz. Demek ki hiçbir seçim bütünüyle özgür değil. Hep sınırlar içinde seçiyoruz. Nuran Direk. Kısaltılmıştır. Evet sevgili öğrencilerim, biraz e, karışık cümlelerle yazılmış. Biraz daha anlamak, anlamlaştırmak zor. Hemen birinci etkinlikten başlayalım. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlüğünüzden araştırıp yazınız. Sonra bu kelimelerle cümleler kurunuz. Evet, ben bunları araştırdım, buraya yazdım ve cümlelerini de yazdım. Buralardan yararlanabilirsiniz. Özgür, herhangi bir biçimde kısıtlamaya, bir koşula, bir zorlamaya bağlı olmayan. Evet, sözlük anlamı bu. Cümlem ise özgürlük her istediğini yap- yapmak değil, yapması gerekeni yapmaktır. Evet, siz daha farklı cümleler yazabilirsiniz. Seçmek, sözlük anlamı benzerleri arasında hoşa gideni, iyi olanı, üstün bulunanı almak ya da yararlanmak üzere bir yere ayırmak. Evet, seçmek budur değil mi sevgili öğrenciler? Babam okuyacağım kitabı seçmeme izin verdi. Zarar, bir şeyin, bir olayın yol açtığı kötü sonuç ya da çıkar yitimi. Yani ee, bir olayın sonucunda başımıza aldığımız bir zarar, olumsuz etki. Sözlük anlamı bu. Cümlede kullanıyorum. Yanlış seçimlerimizin sayesinde zarar görebiliriz. Evet, tercih bizim ama zarar görme şansımız var değil mi? Evet, tırtılımızı dinleyelim. Şu an canınız ne yapmak istiyor? Okulda olduğunuz için istediğinizi yapabilir misiniz? Yapmak istediğinizi hangi, hangi durumda gerçekleştirebilirsiniz? Arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşurken özgür, özgürlük, özgür olmak gibi kelimeleri de kullanınız. Evet, bununla ilgili ben şu şekilde kısa bir yazı yazdım. Şu an canım evde uyumak istiyor ama bunu yapamam. Çünkü geleceğim için okulda bilgiler öğrenmem gerekiyor. İstediğimi okuldan sonra eve gidip E, uyuyabilirim. Evet, özgürüm, her istediğimi yaparım demek özgürlük değildir. Saygı içerisinde başkasının hakkına zarar vermemek gerekir. Evet, mümkün olduğu kadar öğrendiğimiz kelimeleri de kullanmaya çalıştık sevgili öğrenciler. Hemen ikinci etkinliğimize geçelim. Soruları cevaplayınız. Ödevini yapmamak sözünden ne anlıyorsunuz? Ödevini yapamamak sözünden. Evet, yapması gereken bir sorumluluğu yerine getirmemeyi anlıyorum. Evet, e, burada aslında biraz daha farklı düşünebiliriz. Kasıtlı olarak değil, e, yapmaması gereken değil, yapamadığı. Evet sevgili öğrencilerim, e, bu sorunun cevabını değiştirdim. Kasıtlı değil, bilmediği ve yapamadığı için anlamını çıkarıyorum. Evet, diğer sorumuz ödevini yapmamak ile ödevini yapamamak arasında nasıl bir ilişki vardır diyor. Ne fark vardır diyor. Evet, ödevini e, yapmamak kasıtlı davranmak, yapamamak ise ödevini bilmediği için e, ve beceremediği için yapamamak manası çıkmaktadır. Evet, burada da ufak tefek harf hataları var. Bilgisayar bazen yazmıyor. Davranmak. Şurada virgül koyalım. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Sağlık kuralları özgürlüğümüzü nasıl kısıtlar? Sağlık sorunları canımız istese de bize zarar vereceği için bazı şeylerden uzak durmamızı gerektirir. Evet, babaannem gibi demiş. Yukarıda Aslı'nın şeyinde ne yapıyordu? Babaanne reçeli çok seviyordu ama şeker hastalığı olduğu için yiyemiyordu. Onun için e, buraya bunu yazdık. Alışverişte her istediğimizi alabiliyor muyuz? Ee, özgürlüğümüz ne özgürlüğümüzü ne sınırlıyor? Evet, burada sevgili öğrencilerim dikkat ederseniz alabiliyor muyuz derken muyuz soru eki ayrı yazılmış ve bizden cevap istiyor değil mi? Alışverişte her istediğimizi alamıyoruz. Özgürlüğümüzü büyüklerimizin izin, izni ve, ve imkanlarımız bizi sınırlandırır. Ayrıca sağlık sorunlarımız varsa yine her istediğimizi yapmakta zorlanırız ve her istediğimizi yapamayabiliriz değil mi? Evet, üçüncü etkinliğimizde aşağıdaki kelimelerin karşıt anlamlarını bulup karşısına yazınız diyor. Evet, karşıt anlam zıt anlam değil mi sevgili öğrencilerim? Yani e, neydi bu? E, bizdeki oluş, e, veren anladığımız ilk anlamının tam karşıtı, olumsuzu. Hemen yazalım. Fayda, zarar, iyi, kötü, yok, var, kolay, zor, soru, cevap, ağlamak, gülmek, acı, tatlı, evet, hayır, pahalı, ucuz. Bunların anlamlarını, zıt anlamlarını sizler de yazabilirsiniz.
Evet, kendinizi özgür hissettiğiniz olayları ya da olaylar karşısında düşüncelerinizi günlüğünüze yazınız. Günlüğünüze yazdıklarınızı o günün tarihini yazmayı unutmayınız. Evet, günlükler biraz özeldir sevgili öğrencilerim. E, kendinizi özgür hissettiğiniz olayları ya da olaylar karşısındaki düşüncelerinizi kendiniz burada yazabilirsiniz. E, ben burada yazmadım, onu size bıraktım. Dördüncü etkinlikte noktalama işaretleri var. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretlerine yazılmamış. Noktalama işaretleriyle ilgili öğrendiklerinizi hatırlayınız. Gerekli işaretleri renkli kalemlerle yazınız diyor. Evet, hemen başlayalım. Bugün okulda karşıla, e, kararlaştırdık. Nokta. Ömer, Özge, Arda, Songül, Fırat ve ben parka oynamaya gittik. Evet, burada e, parantez açılmamış ama biz yine isimlerin arasına virgül koymamız lazım, değil mi? Gittik derken nokta diyoruz. Birlikte oynamak istedik ama bir türlü oynaş, e, anlaşamadık. Nokta. Arda kaydırabilmek için bekliyordu. Nokta. Songül salıncağa bindi. Yine nokta. Fırat kum havuzunda oyna, e, oynayalım dedi. Nokta. Ben durur muyum? Evet. Burada e, muyum derken soru eki olabilir veya buraya nokta da koyabiliriz ama soru işareti koymamız daha anlamlı gibi. Ben de istediğimi seçtim. Nokta. Birlikte oynamak istedik ama herkes istediğini yaptı. Yine noktayı koyuyoruz. Beşinci etkinliğe gelelim. Aşağıya başlığı özgürlük olan kısa bir şiir yazınız. Başlığı ve dizelerin ilk harflerini büyük yazmayı unutmayınız. Evet, başlıklar söylediğimiz gibi sevgili öğrencilerim her zaman büyük harflerle yazılır. Ee, ve dizeler, şiirin dizeleri her satırına dize diyorduk. Dört satıra da bir dörtlük diyorduk. Dizelerinde baş harfleri yine büyük yazılır. Özgürlük her şeyi yapmak değildir. İnsan sırrını bil, sınırını bilmelidir. Başkasına zarar verecek davranışlar özgürlük değildir. Evet, e, ben de bu şekilde bu etkinliğimizi tamamladım sevgili öğrencilerim. Yine yeni videolarla, yeni derslerle görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun.